Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ma hükmü muhabbeti ehlil beyt en-nebevi fi din İslam. İslam'da Nebi sallallahu aleyhi ve sellemin ehli beytine olan muhabbetin, sevginin hükmü nedir? Bu mesele çok yanlış yorumlanmış. Hele Şia sanki ehli beytin sevgisi sadece kendilerine aitmiş gibi konuşuyorlar. Haydar Baştan'ın birisi ehli beyti methedeceğim derken ehli sünnetin ehli beytle hiçbir alakası olmadığını neredeyse söylüyor. Ehli beyti sevmediğimizi söylüyor. Güya kafasına göre bir şeyler uydurmuş. Ehl-i sünnet hakkında ehli beyte karşı noksanlık varmış gibi gösteriyor. Haşa. İmam Rabbani mektubatında buyuruyor ki Ehli beyt sevgisi Nuh'un gemisi gibidir. Ehli beyt Nuh'un gemisi gibidir. Kim o gemiye binerse kurtulur. Kim o sevgiden geri kalırsa helak olur. Bütün kitaplarımızda var. Ve on iki imamın makamları kendisine gösterildiğini bahsediyor. Onların yüceliğinden bahsediyor. Bu özel bir konudur. Bu imam meselesidir. Şimdi ile bir enne minel meşhur ve malum inde has ve am umum husus herkese göre malum olan, meşhur olan şeydir ki enne muhabbeti ehli beyti nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve zürriyetihi, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem'in ehli beytine, aile efradına ve zürriyetine olan sevgi fardun ala kâfeti ehli İslam. Bütün ehli İslam üzerine Müslümanım diyen herkese farzdır onlar sevmek. Fakat sebete fil ayatil Kur'aniye ve sünnet-i nebeviyye, ayet-i kerimelerde ve sünnet-i şeriflerde sabit oldu. El hassu ala muhabbetihim. Onları sevmeye teşvik gelmiştir. El emr bi meveddetihim. Onlara dostluk yapılması hakkında emir gelmiştir. Ve dürüce ala zâke a'lâmu sahabeti ve tabihin ve immeti selefil mühtedin. Bu sevgi içine ashab-ı kiram büyükleri de tabi'in ve selef-i salih imamlar da girer tabii ki. Onlar da aynı yolu yürütüyorlar. Peki mel ayatul Kur'aniyetü dâletu ala vücubi muhabbetihim. Ehl-i Beyt'in sevgisini gerekli, gerekli kılan, bu sevginin lazım olduğunu ifade eden ayet-i kerimeler var mıdır? Cevap. Minel ayatil Kur'aniyeti dalet ala vücubi muhabbetihim kavlu Teala. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu hakkında Cenab-ı Hakk'ın şu ayet-i kerimesi, şu ayet-i kerimeleri ona ve ehl-i beytine olan sevgiyi bize beyan ediyor. Estağfurullah. Kul de ki ey Habibim, la es'elüküm aleyhi ecren. Sizden, sizden tebliğim karşısında bir ücret karşılık beklemiyorum, istemiyorum. İllel meveddete fil kurba. Ancak akrabalarım hakkında bir sevgi, bir dostluk istiyorum sizden. İmam Ahmet Tabarani Hakim bu ayet-i kerimenin nazil olduğu zaman Kalu demiş ki yanındakiler ashab-ı kiram, Ya Resulallah, men karabetüke haulâillezine vecebet aleyna meveddetuhum. Şu ayet-i kerimede sevilmesi, dostluğu bize vacip olan akrabaların kimlerdir? Kale buyurdu ki Aliyyun ve Fatımetu ve ibnahuma, Hazreti Ali'dir, Hazreti Fatıma'dır ve iki evladı olan Hasan ve Hüseyin'dir. Radıyallahu anh ecmaîn. Ve an Sa'd ibn Cübeyr radıyallahu rahimehullah, Sa'd ibn Cübeyr'den rivayetle illel memettete fil kurba ayeti hakkında ancak akrabalarıma olan sevgi müstesnadır. Onu istiyorum sizden. Kurba Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in akrabalarıdır. Tirmizi bunu rivayet etmiş. İbn Abbas radıyallahu anh'a da şu ayet-i kerimede ve men yakterif haseneten, kim bir iyilik işlerse nezid lehu fiha husna, onun iyiliğini, güzelliğini artırırız. İnnallâhe gafurun şekûr, Allah gafurdur, şekûrdur. Kulunun ibadetini kabul eder, affeder, mağfiret eder. Onu şükrana layık kılar. Burada el hasenetu hasene meveddetu ali Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ali ehli beytin olan sevgidir diye tefsir etmiş. Peki bu hususta hadis-i şerif var mıdır? Muhabbeti gerektiren hadis-i şerifler var mıdır? Evet, bu hususta pek çok hadis-i şerifler vardır. İbn-i Mace'nin İbn Abbas e, Abbas bin Abdülmuttalip Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem amcasından rivayetler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu aktarıyor. Ma bâlu ekvâmin izâ celese ileyhim ahadun min ehli beyti katavu hadisehum. Şu millete ne oluyor ki benim ehli beytimin birisi aralarına oturunca konuşmayı kesiyorlar. وَالَّذِي نَفْسِي بِيَدِهِ لَا يَدْخُلُ قَلْبِ اِمْرِئٍ الْاِيمَانُ. Nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki hiçbir mümin kişinin kalbine iman girmez. Hatta yuhibbehum lillahi. Onları Allah için sevmedikçe ve li karabeti ve akrabalarımı Allah için sevmedikçe. Demek ki onların sevgisi imanın girmesine vesiledir. Başka bir rivayette de la yu'minu abdun bi, hiçbir kul bana iman etmiş olmaz. Hatta yuhibbeni, ta ki beni sevinceye kadar. Ve la yuhibbeni, beni de sevmiş olamaz. Hatta yuhibbe ehli beyti, ehli beytimi sevinceye kadar. Tirmizi ve Hakim İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayetler Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu aktarıyorlar. Habbullah'a, Allah'ı sevin. Lima ya'dukum bihi min ni'ami. Size nimetlerini döşemiştir. Size verdiği nimetler hasebince onu Allah'a sevin. Ve ahibbuni, beni de sevin. Lihubbillah, Allah'ı sevdiğiniz için. Ve ahibbu ehli beyti lihubbi. Ehli beytimi de beni sevdiğiniz için sevin.
Başka bir rivayette eddibu evladeküm ala selasin sad. Üç haslet üzere çocuklarınızı edeplendirin, yetiştirin, terbiye edin. Hubbu nebiyiküm, birincisi peygamberinizin sevgisi ve hubbu ehli beytihi, peygamberinizin ehli beytinin sevgisi ve kıraat-ı Kur'an ve Kur'an okumak. Kur'an'ı okuyup anlamak, manasını belletmek, öğretmek. Demek ki Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sevgisiydi. Onun ehli beytinin sevgisi ve Kur'an-ı Kerim'i öğrenmesi çocuklara daha küçük yaşta öğretilecek. Tabarani İbn Ömer radıyallahu anh'ın rivayetle Ahir ma tekelleme bin Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ahlufuni fi ehli beyti. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in son sözlerinden biri de ehli beytim hakkında beni gözetin, benim adıma halife olun, onları muhafaza edin. Evet. Nebi sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İnne lillahi azze ve celle selâsü harumatin. Allah Teala için üç hürmet vardır. Femen hafızahunne hafızallahu dinehu ve dünyahu. Kim onları korursa Allah Teala onun dinini, dünyasını korur. Kıyle dendi ki ma hunne. Bunlar nedir ya Resulallah? Kale buyurdu. Hürmetül İslam. İslam'ın hürmeti. İslam'ın hürmetini, şerefini, haysiyetini, kaidelerini, hükümlerini korumak. Yani İslam kıskançlığı olması lazım. Ve hürmeti benim hürmetim. Benim hakkımda lazım gelen hürmeti, tazimi, şerefi muhafaza etmek. Ve hürmeti rahmi benim yakın akrabalarım hakkında hürmet. Onlara hürmet etmek, tazim etmek, onları muhafaza etmek. Başka bir rivayette Beyhaki ve Teylemi aktarıyor. La yumine abdun, kul iman etmiş olmaz. Hatta eküne ahabbe ileyhi min nefsihi. Ta ki ben ona nefsinden daha fazla sevgili olmadıkça. Teküne etreti ahabbe ileyhi min etreti. Benim neslim, benim ailem, ehl-i beytim onun kendi ehli beytinden, kendi ailesinin neslinden daha sevgili ona gelmedikçe. Ve küne ehli ahabbe ileyhi min ehli. Benim ehlim, benim ev halkım onun ev halkından kendisine daha fazla sevgili olmadıkça. Yani aşiretinden de, ehli ahalinden de, kendi ehli beytinden de daha fazla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem aşiretini, soyunu, neslini ve ehli beytini sevmek kişiye gereklidir ki imanı tam olsun. Ebu Bekir Hazretleri de şöyle buyuruyor. Buhari'de var bu. Ya eyyühen nâse, insanlar, erkabu Muhammeden sallallahu aleyhi ve sellem fi ehli beyti. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ehli beyti hakkında gözetin. Onun ehli beyti hakkında Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hakkını gözetin. Mahfazuhu, onu muhafaza edin. Fihim, onlar hakkında. Felâ tu'zuhum, onlara eziyet etmeyin. Yani onları eziyet ederseniz Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hakkını zayi etmiş olursunuz. Ya. Ve şöyle buyurdu. Ebu Bekir Hazretleri de şöyle buyurmuş yine. Vellezi nefsi biyedihi, nefsim kudret elinde olan Allah'a yemin olsun ki le karabetu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabaları ehabbu ileyye min asile men asile min karabeti. Ehabbu ileyye, bana daha sevgilidir. Ben asile min karabeti. Ben kendi akrabalarıma sıla-i rahim yapmamdan daha fazla Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem akrabalarına sıla-i rahim yapmak, onları gözetmek, onları muhafaza etmek bana daha fazla sevgilidir.
Ee, işte bu işler böyle arkadaşlar. Hazreti Ebu Bekir Sıddık'ın, diğer ashabın Ehli beyt sevgisi kitaplar dolusu doludur. Ama inkarcılar, hainler Ehl-i Sünnet'i güya Ehl-i Beyt'le alakası yokmuş gibi gösteriyorlar. Ehli beyt mezhebi diye bir şey atmış ortaya. Ehli beyt Ehl-i Sünnet'ten ayrı değil. Ehl-i Sünnet Ehl-i Beyt'ten ayrı değil. Asla ve kata ayrılamaz. Hepsini seveceksiniz. Seveceğiz ve hepsini severken dört halifenin sevgisi, Aşere-i Mübeşşere, Ehli beyt sevgisi, bunların sırayla sevgisi anlatılmıştır. Genelde bir Müslüman bütün Efendimiz Aleyhisselam'ın yakınlarından itibaren bütün ashabı sevmeye mecburdur. Onları seven Efendimiz Aleyhisselam sevdiği için sever. Onları sevmeyen Efendimiz Aleyhisselam'a buğz ettiği için neuzubillah sevmez. Başka bir rivayette de Şifa Şerif'te var bu. Kadı İyaz bunu naklediyor. Marifeti Ali Muhammed beraetün minen nar. Efendimiz Aleyhisselam'ın ehl-i beytini bilmek, tanımak ateşten kurtulmaktır, berattır. Ve hubbu Ali Muhammed, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in alini sevmek cevazun ale sırat, sırat köprüsünden geçmektir. Karşıya geçmektir inşallah. Vel velayetü li Ali Muhammed, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in aline dostluk, sevgi emanun minel azap, azaptan, ahiret azabından emniyettir, korunmaktır. Elhamdülillah Cenab-ı Hak o sevgimizi ziyade eylesin. O sevgide cümlemizi daim eylesin. Tasavvuf ehli erbabı zaten Ehl-i Beyt sevgisini işler. Sürekli bahseder. Zaten bizim silsilemizde de biliyorsunuz Cafer Sadık radıyallahu anh vardır. O kimdir? Hazreti Efendimiz'in soyundan oluyor. Aynı zamanda da hanım tarafından da Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'nin soyundan geliyor. Dolayısıyla Hazreti Efendimiz'in nesliyle, Efendimiz Hazretleri'nin nesliyle Ebu Bekir Sıddık Hazretleri'nin nesliyle bir yerde birleşiyorlar. O yüzden Cafer Sadık herkes sever. Cenab-ı Hak onların sevgisini bize ayırmasın.